Allah kahretsin. Perdeler kapalı. Kamera. Hadi be, hadi.
Göster bakalım marifetini.
Olmadı. Yağız'a kavuşmanın hayalini kurdum ama olmadı. Bu cehennemden kurtulup ona kavuşurum sandım. Ne buradan çıkabildim ne de ona kavuşabildim.
Oh. Çok şükür. O şerefsiz sana bir şey yapmamış.
Bundan bin tane yapınca dileğim gerçek olacaktı. Olmadı işte. Ben sadece sevdiklerim iyi olsun istedim. Babam hapisten çıksın, kötüler cezasını bulsun istedim. Sevdiğime kavuşayım istedim ama olmadı. Yağız Melek'le evlenecek. Ben burada hayatımı cehenneme çeviren bir adamın avucunda solup gideceğim. Bitti artık. Her şey bitti.
Yapma Eylül. Umudunu kaybetme.
Siz de bana yalan söylediniz. Sizi de istemiyorum artık.
Yapma sevdiğim. Ben her şeyi yoluna koyacağım. Sen yeter ki umudunu kaybetme.
Ne var Koray?
Girebilir miyim Eylül?
Uyumak istiyorum ben.
Tamam işte, süt getirdim, daha güzel uyursun.
Koray, ben süt falan istemiyorum.
Bak içine tarçın koydum Eylül. Çok seveceksin. Bak bunu içmeden vallahi gitmem buradan. Seni de uyutmam, haberin olsun.
Tamam, bekle bir saniye.
Aşağılık herif. Açma Eylül. O kapıyı açma. Allah kahretsin.
Bak mis gibi. Hadi bir dikişte hop.
Gerek yoktu, sağ ol.
İçme Eylül. O sütü içme.
Yağız yarın evleniyor. Ben de aptal aptal hayaller kurmuşum. Ne olacaktı ki? Gözümün önünde nişanlandılar. Tabii evlenecekler.
Eleman bir saate etkisini gösterir dedi. Sütü içtiyse birazdan mayışır.
Allah'ım. Bir uyusam, uyandığımda bütün bunların hepsi kabus olmuş olsa. Yağız yanımda olsa. Babam hapisten çıkmış olsa. Evimizde olsak. Annem bana sarılsa.
Ne oluyor ya? Abla ne oluyor?
Yangın var galiba.
Binayı boşaltmamız lazım hemen.
Ne oluyor ya?
Yangın varmış galiba Eylül. Yürü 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 çıkalım hadi.
Binayı boşaltın lütfen,
Dışarı! Yangın var!
Şuraya bak ya. Bu nasıl yangın arkadaş? Ne ateş var, ne is var. Allah'tan annem evde değil ha. Vallahi panikten ölürdü kadıncağız ya.
Şalk herif.
Ya komşular ne diyeceğim? Bu nasıl yangın ya? Duman yok, ateş yok. Bu nereye yanıyormuş? Bir gösterin bakayım bana.
Anlamadım ki. Alarm öttüğüne göre bir şey var ama.
Allah Allah.
Sen de sonunda bir umuda tutundun Eylül. Ama göreceksin. Umutların boşa çıkmayacak. Çünkü ben hiçbir zaman senden vazgeçmedim. Sen de bizden vazgeçme.
Allah Allah ya. Bu nasıl bir yangın arkadaş ya? Ne duman var, ne ateş var. İtfaiye çağırdınız mı lan?
Bir yanlışlık falan mı oldu acaba? Çoluk çocuk mu bastı alarma?
Anne ben bir içeriye bakayım ya.
Bakın şu yaptığınız tatbikat ayağı gibi bir şeyse vallahi bu sefer külahları değiştiririz. Geçen sefer annem kalp krizi geçiriyordu be.
Vallahi öyle olsa birinin haberi olurdu herhalde.
Ne yangın var ne duman. Çocuklar alarm öttürdü herhalde.
Ya komşular bin kere söyledim size ya. Şu çoluğunuza çocuğunuza bir sahip çıkın ya. Hastası var, sökeli var ya. Halit abi sen bu aldığın aidatları ne yapıyorsun ya Allah aşkına ha? Apartmanda ne yangın tüpü var, ne söndürücü var.
Ya Koray kardeşim, kırk yıllık komşuluk hatırımız var. Ben böyle bir şey yapar mıyım?
Abla. Bu ne ablacığım?
Yalnız değilsin. Ben hep yanındayım. Her şeyi senin için yapıyorum. Umut etmekten de bizden de sakın vazgeçme.
Ha, aidat aidat diye tutturuyorsun. Yangın tüpü yok mu apartmanda?
Ya Koray kardeşim kırk yıllık komşuluk hatırımız var yani biz bir şey yapmıyoruz. Çocuklar basmıştır herhalde.
Ya ben bırak ya bu işleri.
Vallahi vallahi ya.
Bırak ya.
Yanlışlıkla olmuştur.
Anne ya iki numaranın oğlan basmış herhalde.
Allah Allah.
Al işte. Şu bacaksızların yaptığına bak ya.
Koray abi ya.
Allah Allah. Üzüleyim mi sevineyim mi bilemedim.
Ha. Yok muymuş yangın, alarm falan?
Ya yok ya, çoluk çocuk basmıştı. Hadi geç. Geç Eylül.
Az kaldı sevgilim. Sabret. Çok az kaldı.